Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Galatasaray Ljubljana maçı hemen sonrasında yayındayım. Yani çok aslında beklediğim bir maçtı. Onu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Yine dediğim gibi Galatasaray zaten ilk maçın skor üstünlüğü vardı. Transfer, bugün inanılmaz bir transfer gündemi var. Onunla alakalı bayağı muhabbetimizi edeceğiz, bayağı konuşacağız. Çok fazla olaylar var. Bununla alakalı bayağı yorumlayacağız. Ama birazcık da maçı değerlendirelim. Maçı değerlendirirsek öncelikle şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Görüyorum Arda. Onun için çok net bir şekilde söyleyebilirim. Beklediğim bir maçtı Galatasaray Ljubljana maçı. Özellikle ilk maç 3-0 şey yapmışsın, 3-0 kazanmışsın. Yani bana da sorduğum zaman ya bu maç ne olur falan filan dediğimde ben diyordum ki yani 3-0 olur. Büyük ihtimal rotasyona gideriz. Bu rotasyonlarda belli başlı işte yeni transferler, kadro süreci belli bir seviyede olan şeylerden olur. Ve genellikle yedek kalacak olanlara maç ritmi kazandırmak adıyla bir maç olur diyordum. Onun dışında bunun dışında işte dediğim gibi yani daha çok böyle rotasyonlu bir maç olacağını ben düşünüyordum. Ve öyle oldu. Gerçekten de öyle oldu. Bunun dışında beklediğim bir maçtı. Tabii ki de sonradan da şey bulmamız, özellikle ilk hemen bulup ilk yarı, yani ilk yarının 20. dakikalarında Icardi'nin attığı golle de yani hem 3-0 yani bir önceki maçta kazanmışsın zaten, fark açmışsın. Bir de bu maçta direkt 27. dakikada hiç böyle umutlandırmadan tak diye Icardi golü atınca zaten rakipleri şey oluyor yani, rakip diyor ki tamam yani bu elendik artık, belli zaten. O şeyi veriyorsun. Ölüyü diriltmemek burada iyi. Icardi'nin golü de fıstık gibi gol attı. Mükemmel. Ya, yine dedim ki geldi ya, geldi. Gönlümün sultanı geldi ya falan dedim. Yani mükemmel bir gol attı. Onun dışında rotasyona baktığımız zaman genellikle Emin'le Kaan Ayhan'ın oynamasını mutlu oldum. Çünkü oynayamayacaklar ve bunları biraz maç ritmi kazanması lazım. Yani sonuçta Abdülkerim'in veya Nelson'un sakatlığı olur, cezalı durumu olur, bir şey olur. Bunların kendini göstermesi gerekiyordu. Onun dışında Angelino'nun oynaması mantıklıydı. Çünkü Angelino şeydi yani fizik olarak iyi bir seviyede değil. Çok iyi bir oyuncu, yatırım yaptığım bir oyuncu ama fizik olarak iyi olmadığı için o tempo, yani maç ritmini bulması lazım. Oynayabileceği en iyi maç. Yani sonuçta gelmişsin 3 farklı öndesin. Onun dışında şeysin, ne der ona, kendi evindesin, taraftarın önündesin. Tam şey gibi bir mevzu. Onun dışında arkadaşlar geri kalan bütün transferlere geleceğim. Sakin olun. Şu an maç yorumluyorum. Onun dışında Angelino'nun oynatılması bayağı iyiydi. Torreira sakatlıktan geri dönmüştü. O önemli, o iyiydi. Yani Torreira'nın özellikle şeyde olması, oynaması bayağı iyiydi. Çünkü sakatlıktan geri dönmüştü. Ama saçma sapan bir kart gördü. Ona da ayrı geleceğim.
Onun dışında Kerem Aktürkoğlu berbat. Net bir şekilde Kerem Aktürkoğlu'nun yine şey ayları gelmiş. O çünkü sezon bittiği zaman mükemmel bir şekilde bitiriyor. Sezona tekrardan başladığında bocalayarak başlıyor. Ama Zaha gibi bir oyuncumuz var. Ondan dolayı da hiçbir endişem yok. Sonuçta Wilfried Zaha çok yetenekli. Sadece bir yerli oynatma konusunda bir sıkıntı çıkabilir. Onu söyleyebilirim. Yani Zaha da 45'te oyuna girdi ki Kerem o kadar kötü olduğu için şey iyi oldu. Yani abi kaç yıldır silmiyor. Silmiyor'la alakası yok. Jack girişinde problem var. Neyse. Özellikle Zaha da 45'te oyuna girdi ve bunların maç ritmi kazanması için gayet iyi bir maçtı. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani güzel, fena değildi. Yani tam da beklediğim bir maçtı. Çok da bir anlam olan bir maç değil. Burada çıkarılacak konular bence oyunculara verilecek fizik yüklemeler, yani daha doğrusu maç kondisyonu yakalamaları falandır, yani budur. Öyle yani, onun için de beklediğim gibi. Yok, yayında olmuyor Yusuf, sende bir problem var internetin kötü olduğu için. Günay Güvenç de oynayabilirdi, doğru. Yani Günay Güvenç de oynayabilirdi ama bence Torreira'nın yediği kırmızı kart bayağı problemliydi. Yani ondan dolayı bence bir sürü planda bozulduğunu ben düşünüyorum. Hakem nasıl yönetti? Bence hakem iyi yönetti. Yani Torreira'nın yediği kırmızı kart kırmızı kart arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yani Ferdi Kadıoğlu'nun pozisyonunda hakem gidiyor kırmızı kart veriyor diye, kırmızı kart vermiyor diye Türk hakemleri, gerçi yarın öbür gün Galatasaray'da aynısı olur. Aynı şey Galatasaray'ın da başına olur. Aynı şey olur, onu bizim başımıza da gelecektir. Ya Türkiye'deki hakemler birazcık daha işte yani büyük takımlara karşı toleranslı davranabiliyor bazı zamanlara. Bazı zamanlarda harcayabiliyor. Yani onu operasyonu çekebiliyor. Yani Avrupa'da öyle olmuyor ama Avrupa'daki hakemler cart diye çıkartır o kartı. Ya gözünün yaşına bile bakmazlar, affetmezler. Torreira'nın da ayrıca yediği kırmızı kart pozisyonu şöyle bir baktığım zaman da beni rahatsız etti. Yani tam teklifi reddedildiği dönemde, ona gelen teklifi reddedildiği dönemde çıktığı ilk maçta böyle bir kırmızı kart yemesi de bilemiyorum yani. O yüzden yani umarım böyle değildir. Ya umarım bundan dolayı değildir. Orada bayağı rahatsız oldum. Sabote etme işi varsa olmaz yani. Ondan sonra neyse. Başka neyi söyleyeyim? Kerem Aktürkoğlu rezaletti. Allah'tan Zaha transfer yapılmış da zaten şey yapıldığı zaman ne der ona, bu kadro planlaması yapıldığı zaman oraya oyuncu alacaksın. Yani şey diyemezsin. Abi bizim Kerem'imiz var. Kerem'le devam edecek. Kerem'in önünü kesmeyelim. Öyle bir şey yok. Yani Kerem Aktürkoğlu mükemmel bir kere formunu yakaladığı zaman arşa çıkartıyor işi, çok iyi. Ama maalesef sezon bittikten sonra artık o yeni sezona geçerkenki arada bütün şeyini bitiriyor. Ne der ona? Formunun dibine kadar söndürüyor. Oradan sonrası başlaması da onun için çok zor oluyor. Onun için yeni sezon başladığı zaman bir ay iki ay boyunca şey yapması lazım.
Neden ona birazcık zaman gerekiyor. Onun için Allah'tan Zaha var. Çok Yasin, ben sana söylediğimde atarsın. Zaha var. Ondan sonra Kerem'in olmaması ve yerine Zaha'nın olması da iyi ama işte yerli problemi biraz bizim başımıza artacak. O çok belli. Yapacak bir şey yok. Sıkıntı yok yani. Saşa çok iyiydi. Saşa'yı gerçekten çok beğendim. Onun dışında Icardi'nin attığı gol iyiydi. Mertens fena değildi. Bunlar iyiydi. Yani ben dediğim gibi takımdan memnunum. Takımdan memnunum ve yani iyi bir maçtı. Bu yani kazanmaktan ziyade daha farklı şeyleri konuşmamız gerektiğini olarak bunu gördük yani. Özellikle oynayan, giren işte Zaha'dır, Angelino'dur, Torreira'dır ki kırmızı ama bunların fizik olarak biraz seviyeye yükselmesi, yani maç ritmi kazanması, Emin gibi, Kaan gibi yedekte olacak oyuncuların birazcık daha kendini bulması falan iyiydi. Barış Alper Yılmaz acaba sağ kanatta olmuyor mu dedirtti bana birkaç maçtır. Yani maç aslında bunun gibi bir şey. Bu olabilir. Halil Dervişoğlu neden aldık ben hala anlamıyorum. Yani ne gerek var? Çok ciddiyim hakikaten, Halil Dervişoğlu'na ne gerek vardı? Çok ciddi söylüyorum. Yani niye aldık biz bu adamı? Beşiktaş alsaydı keşke. Ya da aldık diyelim. Ver abi Eyüpspor'a kiralık gönder gitsin ya. Yani ne gerek var sana, ne katacak abi, ben onu anlamıyorum yani. Bir adam aldık yani ya abi yerli rotasyonu da yani bilemiyorum abi. Yani dediğim gibi şey çok kötü oldu. Şey bayağı kötü oldu. Yok, Bakan bu boş transfer değil. Bakan bunun şeye ihtiyacı var. Zamanına ihtiyacı var. Bakan bu güzel bağlantı oyununda iyi de oynuyor. Ondan sonra onu ben beğendim. Benim biraz moralimin bozulduğu konu keşke Sıraçan, ama Sıraçan şeyde değildi. Yani TT, keşke TT'de Sıraçan da kayıt edebilseydi. TT'de ve Sıraçan da keşke oynayabilseydi. Ya Sıraçan'dan ziyade keşke mesela TT'de oynayabilseydi. Onun sebebi şundan dolayı, çünkü tam şey bir maçtı. Yani beyler artık skorun hiçbir önemi yok. Kazandık ya. 1-0'da öndeyiz. Artık maç ritmini kazanmamız gerekiyor. Artık işte Tete'de olsun, Zaha olsun, Angelino olsun, yeni gelen oyuncuların biraz üstüne bir şeyler koyması, biraz maç ritmini kazanması gerektiği bir maç olduğu için ben keşke orada Tete'yi de görmek isterdim. Artık bakalım ne olacak. Molde ile karşılaşmışız. Molde, yani Martin Linnes'ine yaptı yapacağını. Martin Linnes sayesinde Molde ile karşılaştık. Eski dost. Bakalım. Molde ile ilk maçta da veya bir 3-0 gibi skor yaparsak özellikle rövanş yine rahat olacaktır. O bayağı iyi olacaktır. Şimdi önümüzde Trabzonspor maçı var.
Çok net bir şekilde Trabzonspor maçını kazanmamız gerekiyor. Onun için de dediğim gibi yani bu maçın böyle birazcık daha rotasyonda geçmesi de iyiydi. Çünkü bütün konsantremiz ya aslında şöyle bir şey var. Ljubljana maçının ilk yarısının, yani ilk maçının daha doğrusu şey olması bayağı iyi oldu. Bu farklı kazanmamız bayağı iyi oldu. Bu maçta biraz rahattık. Şimdi Trabzon maçı var ki zaten baktığımız zaman fikstüre şu son bir aylık şeyimiz bayağı problemli. Onu söyleyebilirim yani. Ve oyuncuların hazır olma durumlarına da baktığımız zaman çok gerçekten şey bu problemdeyiz. Ne der ona? Problemli bir fikstür ve kazanmamız gerekiyor. Kayserispor maçını öyle ya da böyle bir şekilde kazanmalıydık ama kazanamadık. Şimdi Trabzon maçı kesin kazanmamız lazım. Büyük problem şu, yani Torreira belki oynar lig maçında ama Torreira'nın kırmızı kart yemesi Molde maçında şundan dolayı kötü oldu. Bir transfer yaparsak orta saha transferini, kanka bağışlardaki mesajlar gelmiyor mu? Bağışlardaki mesajı ben biraz önce okudum ya. Sen çıktın girdin mi acaba? Bir şey mi oldu online? Şeye gelmiyor, ekrana gelmiyor. Twitch'le alakalı bir problem o. Ama ben chatten görüyorum, okuyorum seni. Onu bir çözeceğim ben. Onu online, ona ben bir bakacağım. Yani şey ekranda nasıl çıkartabilirim diye. Ondan sonra ya Torreira lig maçında oynar ama transferlere şimdi geleceğim. Torreira belki lig maçında oynar ama yine Molde maçında Sergio Oliveira ile Berkan Kutlu ikilisine kalacağım. Çünkü transfer şey yapamıyoruz. Ya transferi alsak da kaydedemiyoruz. Kaydedemediğimiz için de Torreira'da kırmızı kart yediğinden dolayı elimize el mahkum yine Sergio Berkan'la çıkacağız Molde maçına. Yine bizi kanser bir maç bekliyor. Ya yapacak bir şey yok. Onun dışında kimleri tekrardan bir toparlamam gerekirse, ki bunlar YouTube'a gidecek. Tekrardan toparlamam gerekirse Kerem'i beğenmedim. Baya kötüydü. Onun dışında Torreira'nın kırmızı kartı beni baya rahatsız etti. Angelino'nun, Zaha'nın, Icardi'nin özellikle maç ritmi kazanması için çok iyi bir maçtı. Onun dışında Emin Bayram ve Kaan Ayhan gibi yedek futbolcuların da oynaması beni mutlu etti. Bunları da gerçekten biraz daha hazır hale gelmişlerdi. İyi bir rotasyon olduğunu düşünüyorum. Sonuçta turu atladık. Burada önemli olan dediğim gibi turu bir şekilde atlamaktı ve atladık. Molde ile karşılaşacağız. Bütün takıma başarılar diliyorum şimdiden. Tam da beklediğim aslında bir maç oldu diyebilirim. Şimdi bu biraz kısa video oldu ama yani YouTube'daki arkadaşlar kusura bakmayın, her şeyde 20 dakika olmak zorunda değil. YouTube'daki arkadaşlar biz yayına devam ediyoruz. Size de görüşmek üzere. Linkler açıklama kısmında var. Gelmek isterseniz siz de gelebilirsiniz. Sizi de bekliyoruz. İyi seyirler.